Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Geçenlerde Instagram üzerinden bir DM aldım. Bir takipçim haklı olarak serzenişte bulunmuş. Yaklaşık bundan 5 hafta önce, 6 hafta önce bir tane fiyat performans Lenovo Bluetooth kulaklık incelemiştim ve o videoda da farklı modellerin geleceğinden bahsetmiştim ama biliyorsunuz sıvı soğutma sistemi, kule tipi soğutucu, yeni sistem toplama falan derken aslında biraz da ihmal olmuş gibi oldu. Aradan da bayağı bir zaman geçince DM üzerinden arkadaş biraz serzenişte bulunmuş ama haklı yani, üzerinden bayağı bir zaman geçti. Onun için bu aralar biraz Bluetooth kulaklık incelemelerine yükleneceğim. Elimde bolca Bluetooth kulaklık var zaten arkadaşlar. Bundan incelemeler gelecek ama bu defa gelecek. Bugün sizlerle biz günlük kullanımlarda güzel işler çıkartan, çok fazla fiyat etiketinin yüksek olmadığı Lenovo'nun ht38 Bluetooth kulaklığını inceleyeceğiz. Lenovo'ya baktığımız zaman ağırlıklı olarak orta segment fiyat performans noktasında güzel ürünleri daha çok çıkardığını görüyoruz. Üst kalitede yani 1000 liralık, işte 1500 liralık kulaklıklarının çok fazla olmadığını görüyoruz. Ama orta seviyede de gayet güzel ürünler çıkardığını da söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten modellerin satış rakamlarına baktığımız zaman oradan az çok anlayabiliyoruz. Bugün bizim inceleyeceğimiz de yine orta segmentte ht38 modeli, günlük kullanımlar için uygun bir kulaklık, şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. İnternet üzerinde gezinirken, işte Instagram üzerinde, Twitter üzerinde, Facebook üzerinde veya evden okula veya evden işe giderken müzik dinleyebileceğiniz güzel işler çıkartan bir kulaklık modeli. Oyun anlamında çok fazla beklentiye girmeyin, şimdiden söyleyeyim. Ama yine de günü kurtaracak cinsten tabii ki oyun performansında yine bu kulaktan alabiliyoruz. Gelin şimdi kutu açılışına geçelim. Kutusunun içerisinde kullanım kılavuzu kitapçığı ve garanti belgesini bulabiliyoruz. Ayrıca şarj işlemini gerçekleştirebilmemiz için Type-C bağlantı kablosu da yine kutu içerisinde bulunuyor. Lenovo'nun bu Piano Black modellerini sevdiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü Lenovo gerçekten bu Piano Black olayında güzel işler çıkartıyor. Yine HT38'de de Piano Black kaplamalı bir tane şarj kutusuyla karşılaşıyoruz. Yuvarlak bir tasarım var arkadaşlar ve oldukça küçük bir yapıya sahip. Bunun nedeni de tabii ki bataryasının bir tık küçük olmasından kaynaklanıyor. 250 mAh'lik batarya kapasitesine sahip bir şarj kutusu ve 1,5 saat içerisinde tamamen full şarj olabiliyor arkadaşlar. Dış tarafı söylediğim gibi Piano Black'le kaplanmış. Kayganlık anlamında tabii ki biraz kaygan bir yapıya sahip olmasına neden oluyor bu Piano Black. Güzel görünüyor, şık görünüyor ama orada biraz dezavantaj oluşturuyor. Kutunun alt kısmına baktığımız zaman Type-C şarj girişini görüyoruz arkadaşlar. Arka tarafta bir tane küçük bir tane buton eklenmiş. Burada buton çok fazla gözükmüyor. Öne çıkartmamışlar gibi sanki. Buradan reset işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Çok fazla büyük yapıda olmadığı için de avuç içine rahatlıkla sığıyor ve tek elle böyle kontrol edebiliyoruz. Mesela kapağını açıp kapatabiliyoruz. Gömlek cebimize, pantolon çakmak cebine falan rahatlıkla girip çıkabilir arkadaşlar. Çok fazla büyük değil. Bu arada kapak hissiyatından hemen bahsetmek istiyorum. Bakın mesela şu an Biraz kayganlık oluştu bende. Elimde çok fazla terli değil ama yine de kayganlık oluşturdu. Kapak hissiyatı güzel arkadaşlar. Çok fazla böyle kötü bir ses çıkmıyor. Tokluk var yani kapakta. Yay mekanizmasında herhangi bir ses oluşmuyor. Mıknatıslı bir yapıya sahip olduğu için de zaten hızlı bir şekilde kendini kapatabiliyor. Kapakları açtık madem hemen kulakları çıkartalım. Bu arada ön tarafta Lenovo yazısını görüyoruz arkadaşlar. Onun üst kısmında bir tane şarj durum ışığı bulunuyor. Burada şarja taktığımız zaman şarj durumunu bu ışık üzerinden, bildirim ışığı üzerinden takip edebiliyoruz. Yeşil yandığı zaman zaten içerisinde şarj olduğunu bildiriyor. Kırmızı veya turuncu renklere doğru büründüğü zaman arkadaşlar şarjın azaldı. Kırmızıda ise şarjın tamamen bittiğini görebiliyorsunuz. Kulaklara geldiğimizde ise arkadaşlar silikonlu bir kulaklık yapısı yok bu noktada. Silikonlu olay arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız diyor işte silikonlu kulaklık kulakta durmuyor. Bazı arkadaşlarımız da diyor silikonlu kulaklık kulağıma tam oturuyor. Aslında bunun nedeni kulak yapınızla alakalı bir durum. Silikon uçları kulak içine girdiği zaman sıkı bir şekilde tutunabiliyor. Kulak yapınız eğer biraz küçükse silikonlar içerisine girmediği için doğal olarak kulakta durmuyor ve düşme yapıyor. Burada silikonsuz bir yapıya sahip kulakla karşılaşıyoruz. Silikonsuz bir yapıya sahip olduğu için doğal olarak kulakta pasif gürültü önleme özelliği bulunmuyor arkadaşlar. Silikonlu kulaklarda biliyorsunuz ses daha iyi bir şekilde muhafaza edildiği için kulak içerisinde bası daha iyi bir şekilde vuruyor ve müzik keyfini bir tık daha iyi alabiliyoruz. Lenovo'nun diğer silikonlu modellerine baktığımız zaman örneğin LP5 mesela bas anlamında gerçekten çok başarılıydı. Silikonlu yapısı sayesinde güzel bir şekilde müzik keyfini alabiliyorduk veya diğer modellerde veya diğer markaların diğer modellerinde, silikonlu modellerinde bir tık daha müzik keyfi daha iyi olabiliyor. Kulakların hemen şöyle bir dış yapısına bakalım arkadaşlar. Saplarına baktığımız zaman çok fazla uzun değil, gayet kibar ve şık durduğunu söyleyebilirim. Driver bölgeleri yani ses çıkış noktalarında tel muhafaza var. İçerisinde herhangi bir toz, kir vesaire girmesin diye. Mikrofonlar kulakların hemen sapların uç kısmında bulunuyor. Her kulakta birer tane mikrofon var arkadaşlar. Mikrofon performansına birazdan bakacağız. Sapların üst kısmına baktığımız zaman ise burada hafif bir tırtıklı bölge bulunuyor. Dokunmatik bölgeler arkadaşlar. Bu dokunmatik bölge üzerinden telefondaki müzikleri kontrol edebiliyoruz veya herhangi bir medya oynatıyorsak film, video, müzik fark etmez. Onların kontrolünü buradan sağlayabiliyoruz veya yine internet üzerinde gezinirken örneğin YouTube'da parçayı durdurup ileri alıp ses kontrolünü sağlayabiliyoruz veya herhangi bir arama geldiği zaman aramaya buradan cevap verebilirsiniz veya reddedebilirsiniz veya aramayı sonlandırabilirsiniz. Dokunmatik bölgenin bazen işlemediği zamanlar olabiliyor ama genellikle bunu çok fazla sıklıkla yapmıyor arkadaşlar. Parmak temassızlığından dolayı olduğunu söyleyebilirim. Bazen 3 defa basıyorsunuz, bir defa işliyor, 2 defa işliyor ama söylediğim gibi çok fazla sıklıkla bunu yapmıyor. Gün içerisinde yani böyle 10 defa 20 defa değil de bir defa belki bazen yapıyor bazen yapmıyor. Şöyle kulakları hemen kulağıma takıp sizlere kulak tutuşundan da bahsetmek istiyorum. Mesela benim kulak yapıma göre bunu ben söylüyorum şu an. Sizin kulak yapınız farklı olabilir. Şu an benim kulağıma tam anlamıyla oturdu arkadaşlar. Kolaylıkla da düşmez. Ses yalıtımı tabii ki silikonlu kulaklık gibi değil. Dışarıdan gelen sesleri alabilir.
İçerideki sesleri de dışarı verebilir. Çok fazla böyle yüksek performans beklemeyin o noktada. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Spor yapan arkadaşlar, hareketli olan arkadaşlar soracaktır. Spor yaparken kulağımdan düşer mi? Rahatlıkla kulak içerisinde oturabiliyor. Hareket halindeyken, koşarken, zıplarken kulağınızdan kolaylıkla düşmez. Kulaklar hazır kulağımızdayken isterseniz bir de mikrofon performansına bakalım. Önce kulaklığın bağlantısını gerçekleştirelim. Ben daha önceden gerçekleştirdiğim için sadece Bluetooth açmam yeterli. Kendisi otomatikman bağlantıyı gerçekleştirecek. Şu an bağlantıyı gerçekleştirdi ve Çince bir şeyler söyledi arkadaşlar. Çince tepki veriyor. Siz ilk defa eşleştireceğiniz için Bluetooth kısmından eşleştirme yapıyorsunuz. Bundan sonraki eşleştirmelerde ise sadece Bluetooth açmanız yeterli. Kendisi otomatikman eşleşecektir.
Şu an kaydı başlattım arkadaşlar. Almış olduğunuz sesi Lenovo HT38'in mikrofonlarından alıyorsunuz. Şu an bir ses kaydı gerçekleştiriyorum. Bunu her videomda, her Bluetooth kulaklık videomda söylüyorum arkadaşlar. Telefondan telefona mikrofon performansı farklılık gösterebilir. Ses veya video kayıt programından kaynaklı farklılıklar oluşabilir veya aramalarda yine cihazdan cihaza yine farklılık gösterebilir arkadaşlar. Genel olarak mikrofon performansı ile ilgili şunu söyleyebilirim. Yaklaşık 7-8 tane görüşme yaptım. Bunlardan bir tanesi yağmur altındaydı. Birkaç tanesi evde, işte iş yerinde falan konuşma yaptım. Yağmur altında yaptım mesela görüşmede arkadaş dedi ki yani yağmuru ben burada hissediyorum neredeyse dedi. Yani etraftaki sesi alıp karşı tarafa direkt veriyor. Onun dışında arabada yapmış olduğum görüşmede, evde veya iş yerinde yapmış olduğum görüşmelerde herhangi bir sıkıntı olmadı. Rahatlıkla görüşmeyi yapabildim. Sizce mikrofon performansı nasıl? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Gelelim şimdi kulaklığın sahip olduğu teknik özelliklere. Bu noktada aslında dikkat çeken ana özellik 13 mm'lik oldukça geniş driverlar. Evet, driverlar çok önemli, büyük olması önemli ama bu şu demek değil, büyük driver kaliteli ses, yüksek ses anlamına gelmiyor. Mesela 7-8 mm'lik driverlarda güzel performans sergileyebiliyor. Aslında burada driver'daki bobin kalitesi aslında daha önemli oluyor. Bu kulaklıkta 13 mm'lik driverlar kullanılmış, dinamik driverlar kullanılmış. 98 desibellik ses hassasiyeti olan kulaklık 16 ohmluk empedans değeriyle geliyor. Bluetooth'un 5.0 versiyonuyla telefonlarla bağlantıyı hem iOS tarafında hem de Android tarafında sağlıyor. Buradaki teknik değerlere baktığımız zaman orta segment fiyat performans Bluetooth kulaklıkların zaten sahip olduğu değerlerin hemen hemen aynısı. Her zaman olduğu gibi ne kadar ekmek o kadar köfte olayı. Kullanımda ise ana nokta aslında kullanım süresi diyebiliriz. Bu kulaklıkta da tabii ki pil sürelerine, pil değerlerine bakmamız gerekiyor. 30 mAh'lik batarya kapasitesi bulunuyor her bir kulaklıkta ve ortalama 4 saat kulaklığı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani kutuyla birlikte baktığımız zaman aslında 12 saatlik, 13 saatlik bir kullanım deneyimini bu kulaklık bizlere sağlıyor. Hiç de fena sayılmaz arkadaşlar. Kutusunun 1,5 saat içerisinde full şarj olduğunu düşündüğümüz zaman aslında güzel değerler. Oyun tarafında ise söylediğim gibi oyun modu olmadığı için, oyuncu kulaklığı olmadığı için aslında çok fazla performans beklememek lazım. Bluetooth kulaklıkların aslında tümünde gecikme oluyor arkadaşlar. Yani 1000 TL'lik kulaklıkla incelediğimiz oldu bu kanalda.
Yine onda gecikmeyi biraz hissettiriyor sizlere. Tabii ki kablolu olduğu zaman en iyi performansı kablolu kulaklıklardan alırsınız. Günün sonunda şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Günlük kullanımlarda kesinlikle güzel işler çıkartan, bizi sabah kalktığımız zaman, aracımıza bindiğimiz zaman, dolmuş otobüse bindiğimiz zaman güzel müzikle kulaklarımızı çınlatan güzel bir model olduğunu söyleyebilirim HT38'in. Bluetooth kulaklık tarafına çok fazla para vermeden orta seviyelerde güzel performanslar almak istiyorsanız işte o modellerden bir tanesi de bence HT38 olmuş. Müzik keyfi anlamında bası, tizi kulaklarınızda sizlere hissettirebiliyor. Profesyonel anlamda tabii ki bir bası alamıyorsunuz kulağınızda. Bütün enstrümanları ayrı ayrı hissettirmiyor sizlere. Ama boğuk da bir ses vermiyor arkadaşlar. Ayrıca ses seviyesi anlamında da kısık bir ses seviyesine de sahip değil. Oldukça yüksek bir ses seviyesine sahip. %100 seviyelerde bayağı da rahatsızlık verir. Kullanırken de öyle çok fazla bağlantı kopukluğu vesaire yaşamazsınız dostlar. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Kulaklık hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.